E, bu benim, bu görmüş olduğunuz e, loser bendim. <laughs> E, hem doğulu hem yaşıtlarım nispeten efemine hem de kilolu bir çocuktum. Yani Rabbim sağ olsun elini esirgememiş, kepçe kepçe suyundan da koymuş. Farklıydım. E, açıkçası farklı hissettirildim. Yani bana kalsa ben normal bir çocuktum. Bunun birazcık bedeli ağır oldu. Beni küçümseyenler, köşeye sıkıştıranlar sadece akranlarım değildi. Aynı zamanda öğretmenlerim de. Evet, yetişkin öğretmenlerim. Ve e, bu bir çocuk kalbi için çok büyük bir yıkım oluyor. Çünkü siz öğretmenleri esasında devletin görevlendirdiği anne baba figürleri olarak kodluyorsunuz. Ve aynı zamanda güvenli alanınız oluyor. Ve okul sınırları içerisinde güvenebileceğiniz kimse kalmıyor. Ee, durum böyle olunca eve gelip yazmaya başladım. Yazdım, yazdım. Sonra bir baktım bir gün bu bir kitap olmuş. Ee, bunu ailemle paylaştım. Yayın evleri gezdik. Yayın evlerinden birinden onay geldi. Aynı zamanda Şanlıurfa'da küçük bir yer olduğu için hızlı bir şekilde duyuldu ve devlet desteği çıktı. Belediyenin sergi alanında biz bunu sergiledik, sattık ve kazandığımız gelirin tamamını kimsesiz çocuklara bağışladık. Aynı zamanda bir kısmıyla da kardeş okulumuz vardı. Onu renove etmiştik. Kitabın konusu da şu. Emre adında bir ana karakteri var bu kitabın. Dünyadaki bütün milletlerden dışlanmış çocuklara ulaşıyor. Onlarla beraber onların farklı, sıra dışı yetenekleriyle bir mutluluk piyesi düzenliyorlar. Ve kitap da mutlu sonla bitiyor. Ben şimdi dönüp bakıyorum, aslında <laughs> yaşamak istediğim o ideal dünyayı yazmışım. Hayalini kurdum, kimsenin birbirini yadırgamadığı ve bu bir kitap olmuş. Ee, çocukluğunu benim gibi geçirenler varsa yetişkinlik hayatlarında <laughs> böyle kabukları çok sert oluyor. Çünkü toplumun dayattığı o belli başlı kutsallar üzerine kurulan düzenin içinden özgüveninizi bir fidan gibi betonun içinden çıkarıyorsunuz yani. <laughs> Hiçbir hakaret sizi yıpratmıyor erişkinlik, yetişkinlik hayatınızda. Böyle sinirleriniz alınmış gibi oluyor. Burada da ortaokuldayım. <laughs> Ortaokulda koridorda yürürken panoda Uluslararası Kültür Komisyonu'nun düzenlediği bir kısa öykü yarışması e, görmüştüm. Ve katılmak istemiştim, şansımı denemek istemiştim. Şöyle bir şey oldu. Yarışmaya liseliler de katıldığı için o zaman edebiyat öğretmenim, yani hadi bir şansını dene bakayım demişti. Ben de kararttım gözü, katıldım yarışmaya. Yarışma iki ders saati sürdü sevgili arkadaşlar. Yazdığım öyküyü anlatıyorum sizlere.
Taşınan bir beyefendi var. Evdeki eşyalarını özenle paketliyor ve bu paketlerin üstüne yakın arkadaşlarının isimlerini yazıyor. Yani sanki onlara bırakacakmış, devredecekmiş gibi eşyalarını ve daha sonra evcil hayvanı, kedisini de annesine emanet ediyor. Yazdığım o kısa öykünün son kısmını, son cümlesini şu şekilde betimlemişim. Bomboş bir tarlaya doğru ilerliyor. Son cümlesi de şöyle. Çektiği tetik sesiyle martılar uçuyor. Bunu yazmışım. Bilinç akışında intihar düşüncesi olan on iki yaşındaki bir çocuk hayal edin. Ve bence bu kadar ağır bir hikaye yazmamalıydı. Bana kalırsa yalnızca konuşacak birilerine ihtiyacı vardı. <laughs> Onlar konuşacak birileri yerine ödül vermeyi tercih ettiler. Birinci oldum. otuz saniye kadar sahnede kaldım. Alkışlandım, indirildim. Sonra kaderine terk edildi o çocuk. Ve ben şu an bakıyorum aslında komik bir durum çünkü yani koca koca insanlar yani. Hani biri bile çıkıp gelip dememiş yani sen hani neden böyle bir şey yazdın? Sen iyi misin? Neyin var dememiş. Ama esasında zaten kreatif işlerle uğraşmanın firisi de burada başlıyor. Yani sen bir acı yaşıyorsun, sonra o acıyı alıyorsun, yoğuruyorsun, bir kalıba döküyorsun ve dünyaya sunuyorsun. Bu acıdan da kurtulmuş oluyorsun bu sayede. İki örnek göstermek istiyorum. Bir tanesi Keith Haring'in Unfinished Haring tablosu. Ee, Keith Haring AIDS'ten dolayı ölüyor ve öleceğini bile bile buna istinaden, ölümüne istinaden bilinçli olarak, bilerek ve isteyerek tabloyu eksik bırakıyor. Öte yandan sadece muazzam bir işçilik görüyoruz ama bu kadar. Yani ardında bir tat, bir doku yok. Evet eyvallah çok güzel bu arada. Hani alıp evine asarsın, sergilersin ama bize Keith Haring'in yaşattığını vermiyor. Çünkü biz sadece bakarak bile onun içinde kopan fırtınaları, o, o an yaşadığı o terörü biraz olsun bir nebze hissediyoruz aslına bakarsanız. İşte kreatif işlerin firisi de burada patlak veriyor. Daha sonra ben liseye geçtim. Lisede de yazdıklarımı görselleştirme açlığı başladı bende. Çünkü sesimi daha iyi, daha büyük kitlelere duyurmak için böyle görsel zekayı kullandıracak bir şeyler yaratmak istiyordum. Hani yazdıklarım daha iyi anlaşılsın istiyordum. İlk taşı e, sinema kulübüne katılarak attım ve orada programlar öğrendim.
Ee, çok açtım. Yani o kadar çok iyi öğ- kullanmak istiyordum ki o e, elimdeki tool'ları. Yani ana dilim gibi bilmek istiyordum. Müdürü de bayağı bezdirmiştim sevgili arkadaşlar. E, çünkü adamcağız sürekli bana yani izin kağıdı yazıyordu ve ben biraz hani <laughs> diyordum ki ya hocam hani sonuçta ben sizi temsil ediyorum ve bakın kazandırıyorum falan diyordum ve e, <laughs> lise hayatımın yarısı benim böyle derslerden işte çıkarak izin kağıtlarıyla okulu temsil ederek geçti. Yarışmalara katıldım, ödül kazandım ama ilk defa para ödülü kazanmıştım. Bu para ödülü okula zimmetliydi. Ben o para ödülüne el koydum. Çünkü e, aileme benim somut bir şekilde bundan para kazanabileceğimi ispatlamam gerekiyordu. Müdür sonra kızmadı, dert etmedi. Ben o para ödülüyle gidip tost makinesi almışım. En kalitelisinden o zaman. Yani niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hani <laughs> hani ne bileyim yani ne olabilir? Hani eve bakın ekmek getiriyorum, sonra onu basıyoruz ve işte tost oluyor gibi bir şey mi artık? Yani ne düşündüğümü gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ve e, ailem Doğu kültüründe yetişen bir aile. Doğu kültüründe yetişen aileler için beş tane meslek oluyor, üç beş meslek oluyor. İşte hukuk, tıp, mühendislik. Ya geri kalan bütün o meslek kolları hobi yani. Hani olsa da olur, olmasa da olur, o şekilde düşünüyorlar. Ve e, Doğu kültüründe yetişmiş bir aileye işte kreatif işler, sinema, medya, eğlence sektörüyle alakalı bir şeyler yapmak istediğimizi söylediğimizde şunu duyuyorlar ya, anneciğim, babacığım, e benim yaşım da geldiğine göre artık ben bu dikenli yolların, yokuşların yolcusuyum, ben kötü yola doğru gidiyorum, selametle beni hiç aramayın, sormayın gibi algılıyorlar ve hani gerçekten endişelenmişlerdi. Çok paniklediklerini hatırlıyorum. Evde uzun bir süre bizim gündemimiz sadece buydu ve e, araya bir aile dostumuz girdi. Aile dostumuz daha önce ulusal kanalda belgesel işleriyle uğraşmış birisi. Annemin veya babamın arkadaşı, tam olarak hatırlamıyorum. Fakat o beni o kadar korkutmuştu ki yani sen şöyle bayefendi fakir kalırsın, yok böyle fukara kalırsın, ağzın kokar bilmem ne. Ve <laughs> siz hani çocuk aklıyla, hani lisedeyim sonuçta ve zannediyorsunuz ki karşınızdaki gerçekten sektörün göbeğinden birisi. Ya zannediyordum ki hani Yorgos Lanthimos çıkmış gelmiş benimle konuşuyor ve bu şekilde hızlıca ikna oldum bunu yapamayacağıma. İnsan korkunca da hayatı seyrediyor bu arada.
Daha sonra, ya burada bir şey söyleyeceğim. Beyefendi de harbi işsiz olacak ki yani belgeselci adam. Ya çık git ne bileyim dağda bayırda Anadolu parsını falan bulmaya çalış. Endemik kuş çek, ne bileyim ya ben işim ne? Şimdi düşünüyorum onu da zannederim ki hani belli başlı hırsından dolayı hani o hırsı benden çıkardı gibi bir durum olmuş. Her neyse, tercih dönemi geldi çattı. Ablamla oturuyoruz ve <laughs> o kadar oksimoron bir an ki yani Google sekmesi açılmış yanında şey yazıyor, hani bir gün kalmış tercih yapmaya, işte gelecek vaat eden meslekler yazıyor. Ve benim içimde <laughs> o an bir şeyler kopmaya başladı. Çünkü ben o yaşıma kadar tek elde kendime yatırım yaptığım bir dal var. Yani kamera tutmayı biliyorum, kurgu yapmayı biliyorum, çok istiyorum, takip ediyorum, filmleri yorumlamaya çalışıyorum kendimce. Ve insan tekrardan söyleyeceğim üzere korkunca hayatı seyrediyor. Ben de işte kaderimize razı olduk. Ve ben mimarlık kazandım. Mimarlık e, fakültesi çok benim için e, açıkçası zordu ama insan hapse bile alışıyor. Mimarlık fakültesinin şartları hapisten de zor fakat alışıyor işte insan. Ben ilk e, işte okula başlayacağım mimarlık fakültesine, ilk gün uyandım, beynime kan sıçradı. Ya diyorum ki ya ben ne yaptım hani ya ne yapıyorum ya ben gideceğim hani hiç istemediğim bir pratiği saatlerce öğreneceğim. Bir şey yapmalıyım dedim. Ve şöyle bir şey yaptım. Kendimi böyle mimarlık fakültesinde gizli bir undercover ajan gibi hayal ettim ve bölüm dışı derslerimi sadece medya ile alakalı seçiyorum. Ya dedim ki madem buradayım yağmalayabildiğim kadar yağmalayayım, koyalım hor gücümüze, bir şekilde kendimizi geliştirelim dedim. O esnada e, çok ağır dersler alırken arka yandan e, bu duvarın arkasından işte kısa filmler çektim, yazarlık dersi aldım, e, roman yazarlığı, ondan sonra çizgi roman üzerine bir şeyler yaptım. Hatta e, altı aydır burada arkadaşım da e, bu çizgi romanın bir parçasıydı. Modellikle falan ilgilendim, moda dersi aldım. Ne bileyim hani ileride olur da medya sektöründe bir şansım olursa hani presentable gözükürüm falan. Yani birazcık böyle psycho <laughs> sıyırmışım. Daha sonra ben mezun oldum. Mezun olunca sudan çıkmış balığa döndüm başta. Daha sonra bu üniversitede bölüm dışı aldığım derslerden, katıldığım atölyelerden yaptığım pratikleri bir şekilde böyle üretime dökmeye başladım. Ve edindiğim o kazanımlarla yaratmaya başladım. Bir şeyler ürettim. Ee, tabii ki de sinema okumamanın, hani tahsilli olmamanın yarattığı bir özgüvenlik vardı elbette. Fakat bir YouTube kanalı kurduk arkadaşımla beraber. Burada Türk sinemasının nostaljik yapımlarını böyle güldürü kisvesi altında e, yorumladık. Ondan sonra klip yaptım, e, yayıncılık yapıyordum. Fakat şöyle bir şey oldu. Ben bir kitle yaratıyorum. Hani beni takip eden, seven insanlar var. Bu çok güzel bir his, çok kıymetli bir his. Onun haricinde küçükken televizyonda seyrettiğim ve ilham kaynağım olan ve ileride ayakkabılarının içine kendi ayaklarımı koymak istediğim o ünlülerden takdir görüyorum, e, alkış alıyorum. Ama burada benim, ya bende bunun hiçbir karşılığı olmuyor. Allah Allah, acaba ben yani nerede hata yapıyorum? Bu içimdeki derinlik daha da açılıyor ya, o boşluk daha da büyüyor içimde ve bu beni tatmin etmiyor yaptığım şey. Halbuki belki de hayallerimi gerçekleştirmeye yakın olmalıyım, yani dışarıdan görünen öyle. Ama mutsuzum, ya çok mutsuzum, neyim var diye böyle bir kimlik bunalımı yaşamaya başladım. Ve ben böyle durumlarda e, çıkmaza girdiğimde benim e, çok kıymetli babamın bana söylediği bir söz vardı. Sesini çıkarma. Bu kalıbın iki anlamı var. Sesini çıkarma bize iki kapı açıyor. İlk kapı şu. Sesini çıkarma, panik yapma, sakin ol. Kendi masalının, kendi hikayenin kurdu olma. Başlangıçtan sonunu yazma. Ya bir sesini çıkarma, dur. Buydu. İkinci kapı ise şöyle diyor. Sesini çıkarma. Mütevazi ol. İnsanlara e, çok aldırış etme, sesini çıkarma, cevap verme, affet, önüne bak. Çünkü yani etrafındaki insanlar seni istediği kulvardan, istediği cepheden ele alabilir. Sana istediklerini söyleyebilirler. Aldırış etme, sesini çıkarma, sen affet, önüne bak, sen kendi yolunda ilerle. Onlar sağdan soldan sapsınlar. Bu şekilde iki anlamlı ve benim için çok kıymetli bir söz. Çok müteşekkirim bana bunu söylediği için. Hala hayatımda hep işime yarıyor. Az önce kuliste de yaradı. <laughs> Biraz gergindim. Biz bir Mayıs akşamı babamla geçen yıl yürüyüşe çıktık. Sahilde yürüyoruz ve ben az önce size anlattığım bu kimlik bunalımından, yaşadığım o çıkmazdan babama bahsediyorum. Ya diyorum babacığım hani olmuyor yahu, hani ben gerçekten aslında dışarıdan baktığınızda mutlu olmam gerekiyor. Sonuçta üretiyorum, edin, kazandığım edinimleri bir şekilde e, üretim sürecine geçiriyorum, yaratıyorum, videolar çekiyorum. Aslında benim mutlu olmam gerekiyor. Ya dedim ben nerede hata yapıyorum acaba? Babam ne dedi sizce? <laughs> Sesini çıkarma dedi. Sesini çıkarma. Sen dedi daha çok gençsin. Su akar yolunu bulur. Şu an için sesini çıkarma. Zaten bir gün anlayacaksın dedi. O sabah, o gece e, yürüyüşten sonra eve döndük.
Sabah ben içeriden bir acı bir çığlık duydum. Bir haykırış duydum. Annemin sesiydi bu. Ve haykırışının tonlamasından ne olduğunu anladım. İçeri girdiğimde babamın cansız bedeniyle karşılaştım. Ve çok gariptir ki hayatta sizin kabuslarınıza giren en korktuğunuz an bir anda karşınızda belirince aslında siz bunu daha önce çok düşünüp çok korktuğunuz için hayat size bir ön prova yaptırıyor ve o an ben ne yapacağımı çok iyi biliyordum. Bir anda içime bir güç geldi. Önce annemle ablamı toparladım. Daha sonra sağlık görevlileri geldi. Bir ölüm belgesi diye bir şey uzattılar bana ve hayatımda ilk defa görüyorum. O belgeyi imzaladım. Daha sonra taziye evine gittik. Orada çenem dimdik duruyorum. İşte <laughs> dönüm noktası dediğim çok garip bir şey. Buymuş meğersem. Bahsettikleri, anlattıkları, daha önce izlediğimiz, gördüğümüz. Sonra şöyle bir şey oldu. Ben eve gittim. Evdeyken düşünmeye başladım. Bu arada ben babamın mezarına da çok sık gitmedim. Çünkü orada birkaç mikroorganizmadan fazlası yok. Aynı zamanda babamın beni böyle ilahi bir boyuttan seyredip gözettiğine de çok inanmıyorum. Naçizane benim görüşüm. Fakat benim babam burada ve babamın bana daha önce söylediği, anlatmak istediği ve benim kulak arkasına attığım her şeyi ben eve döndüğümde anlamaya başladım. Yani babamın daha önce döktüğü bütün o inciler benim yolumu aydınlatmaya başladı. Ve ben şunu fark ettim sevgili gençler. Daha önce, yani mezun olduğum andan itibaren benim yaptığım hiçbir şeyde bir yaşam bulgusu yokmuş. Yokmuş, ardında bir tat, bir doku yokmuş. Ben aslında sadece bazı şeyleri sevilmek için, görülmek için, dikkat çekmek için yapmışım. Bütün bunlar öyleymiş yani. Hani daha önce hani o hiç sevilmeyen ve yalnız kalan çocuk Deniz biraz ilgi görünce esasında bu benim çok hoşuma gitmiş ve o çocuğu biraz sevdirmek istemişim aslında. Ama hiçbir şekilde kendi hikayem değilmiş, ardında yaşanmışlık yokmuş ve bu beni biraz olsun kibirli birisine dönüştürmüş. Çok kıymetli arkadaşlarım, sevgili gençler, lütfen ne yapıyorsanız hikayenizi anlatmak önceliğiniz olsun. Kibrinizden arının, kibir öldürüyor, kibir süründürüyor ve şunu da eklemek istiyorum. Sizin şu anda güncel olarak takip ettiğiniz diziler, filmler, okuduğunuz kitaplar, dinlediğiniz şarkılar, burada bir olmamışlık hissi var. Hep biz bir eskiye dönmek istiyoruz. Hep kulağımızı eskiye doğru, geçmişe doğru uzatıyoruz. Bu olmamışlık hissinin sebebini hiç daha önce düşündünüz mü? Yani bize bir yetmiyor. Sanki bir eksiklik var gibi hissediyor. Hemen söyleyeyim size. Çünkü genelleme yapmak istemiyorum. Çok ilham aldım, takip ettiğim insanlar var. Fakat gençler, şu anda sektörün başını çeken insanlar çok kibirli.
Birçoğu inanılmaz kibirli ve kibirden gözleri o kadar kör olmuş ki yaptıkları yarım yamalak işleri o şekilde piyasaya sürüyorlar. Ya diyorlar ki benim ismim belli, cismim belli, benim arkam sağlam ve motivasyonları sadece paraya odaklı ve inanılmaz kibirliler. Kibirden yaptıkları dandik, eksik, olmamış, bitmemiş işleri aşık oluyorlar ve o şekilde piyasaya sürüyorlar. Sizden ricam lütfen, lütfen ileride onların yerine geçecek gençler olarak, ileride onların koltuklarını dolduracak gençler olarak kibirinizden arının. Ne yapıyorsanız birazcık kendi yaşanmışlıklarınızdan yola çıkın. Kendi hikayenizi anlatmak önceliğiniz olsun ve ne yapıyorsanız aşkla yapın. Ben daha sonra eve gittiğimde çok acı içerisindeydim. Önce acımı paylaştım. Bunu bir video essay'e dönüştürdüm. Sonra acım biraz hafifledi. Yaralarımı sarmaya başladım. E, yaralarımı sardıktan sonra hikayeler anlatmaya başladım. Ayrıcalıklarımı kullanarak sesi olmayanların sesi olmak için çabaladım. Ne kadar e, başarılı olmuşumdur orası sizlere kalmış. Ama ben bunun için e, direttim ve şunu fark ettim. Ben sesimi çıkarmadım, babamın dediği gibi. Oturdum, kendimi lafta ispatlamaya çalışmadım. Ben sadece işi icraate döktüm ve kalbimden geleni yazılara döktüm, videolara döktüm. Ve sesimi çıkarmadan sesimi çıkarmayı öğrenmiş oldum bu sayede. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.